Kırsalın Doğal Pazarı kısmetse belediye başkanımızın kontrolünde önümüzdeki bu pazar yasakları kalktıktan sonra üretici kadınlar pazarı olarak kurulması şey yaptık.
DOĞAL Ürünler Pazarı, pazar günleri olan sokağa çıkma kısıtlamasının son bulmasını bekliyor. Kısıtlamalar kalkar kalkmaz, Kırsalın Doğal Pazarı'nın üretici kadınları tekrar kendi tezgahları başında Doğal Ürünler Pazarı adı altında satış yapmaya başlayacaklar. 1. Murat Mahallesi Muhtarı İsmail Gül, mahallesinde kurulan pazarla ilgili açıklama yaparak 8 aydır kaldırımda satış yapan üretici kadınların tekrar kendi yerlerinde ürünlerini sergileyeceği günleri beklediğini dile getirdi. Gül, tüm kadınların Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutladı.
Kırsalın Doğal Pazarı kısmetse belediye başkanımızın kontrolünde önümüzdeki bu pazar yasakları kalktıktan sonra üretici kadınlar pazarı olarak ismi değiştirerek kurulması şey yaptık. Belediye başkanımız çalışmalarını yapıyor. Kısmetse önümüzdeki günlerde yasaklar kalktıktan sonra faaliyete geçeceğiz. Bunun yanında da antika eşyalar pazarımız, Sayın Başkanımız böyle bir çalışmaları var. Pazarın alt tarafında da antika eşyalar pazarı olarak bir çalışmalar yapacağız. Güzel olacak inşallah. İnsanlarımız, oradaki kadınlarımız 8 aydan beri falan aşağı yukarı büyük mağduriyetler yaşadılar. Yani kaldırımlarda, yol üstlerinde ürettikleri malzemelerini satmak zorunda kaldılar. Onun için başkanımız da bu olaya sağ olsun, ben daha önce sizlerin vasıtasıyla bundan 8 ay önce yetkililere seslenmiştim. Bu pazarı açalım. Yani insanlar mağdur diye. Ama başkanımız buna duyarlı oldu. Açmaya karar verdi bu hafta. İnşallah önümüzdeki güzel günler göreceğiz. Bu arada kadınlarımızın da Dünya Kadınlar Günü'nü, Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlarım.